Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Özgül'ün mutfağında menemen yapacağız. Bunun için öncelikle biraz sıvı yağımızı tenceremize alıp üzerine iki diş ezmiş olduğumuz sarımsağımızı ilave edip hafif kavuruyoruz. Daha sonra üzerine küp küp doğramış olduğumuz kuru soğanımızı ilave ediyoruz. Onu da hafif kavurduktan sonra üzerine bolca doğramış olduğumuz yeşil biberlerimizi ekleyip iyice kavrulana kadar bekliyoruz. Biberlerimiz iyice kavrulduktan sonra üzerine bir tatlı kaşığı pul biber, biraz kimyon, biraz kekik, biraz karabiber ilave ettikten sonra üzerine doğramış olduğumuz domateslerimizi ilave ediyoruz. Domateslerimiz iyice pişene kadar bekliyoruz. Domateslerimiz bu şekilde iyice piştikten sonra üzerine dört adet yumurtamızı çırpıp üzerine gezdiriyoruz. Yumurtalarımızı pişmesi için aralıklı aralıklı hafif açıyoruz. Daha sonra tenceremizin kapağını kapattıktan sonra yumurtalarımız iyice pişene kadar bekliyoruz. Umarım beğenmiştirsiniz. Beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni atmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdiden yapanlara afiyet olsun.